Ayşegül Hocam, Edelman Trust Barometer diyor ki e, halkımız, halklar bütün dünyada e, devletlerden daha çok şirketlere güveniyor. Hadi e, siz bize önümüzdeki süreçte e, bu güvenin ne kadar karşılığını göreceğini ve e, markaların neler yapması gerektiğini, tüketicilerin, müşterilerin onlardan ne beklediğini e, anlatın lütfen. Çünkü bu bir yol haritası niteliğinde olacak ayrıca.
Evet, çok çok teşekkür ederim. Önce e, Xsights'a, Çiğdem Pen'e çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir araştırma yapıp e, önemli bir konuyu bizim dikkatimize daha da getirdiği ve en önemlisi de veri odaklı karar vermek için elimize verileri verdiğin için çok teşekkür ederim. Ee, Emine Başkan, enerjiniz bol olsun. Hayran kaldım anlattıklarınıza, emeğinize, aklınıza, bünyenize, sağlığınıza sağlık artarak gelsin. Ee, Günseli Hanımcığım, sizi de tabii ki her zaman çalışmalarınızı e, takip ediyoruz. Size çok teşekkür ediyoruz ve bütün diğer hocalarımıza da. Ben şimdi tabii böyle birazcık şapkayı değiştireceğim. Yani sosyolojik açıdan baktık, e, psikolojik açıdan, ekonomik açıdan baktık, kadın girişimciler açısından baktık. Şimdi bir de bu işin en önemli paydaşlarından biri olan işletmeler ve onların sahibi olduğu markalar açısından bakalım. Hakikaten Günseli Hanım'ın söylediği gibi bu bugün benim şimdiye kadar dinlediğim özellikle Veysel Hoca'nın ve Şevket Hoca'nın en çok üzerinde durduğu bir kelime var değil mi? Hangisi? Güven. Güven bu tip kriz ortamlarında daha da önemli olarak ortaya çıkıyor. Ben de bu, bu konuyu birazcık güven açısından ele almak istiyorum. Birkaç slide hazırladım. Müsaadenizle onu paylaşmak istiyorum. Bakalım. Evet. Evet. Yani depremde değişen tüketim alışkanlıkları ve markalardan beklentiler. Şimdi hakikaten şöyle enteresan bir şey var. E, slideshow'a geçmiyorum çünkü karışıyor, bazen sayfalar değişmiyor. E, güven e, işletmeler için de çok önemli. Şöyle ki e, tüketicilere karar verme, yani bir markayı veya bir ürünü alırken en çok etkilendiğiniz nedir diye sorduğunda yüzde sekseni için güven satın alma kararlarında belirleyici bir etken ve bu bütün dünyada üç aşağı beş yukarı yetmiş ila seksen beş bandında gidiyor ve tüketicilerin yüzde altmış ikisi de işletmelere güveniyor. Sizce bu yüzde altmış iki yüksek mi düşük mü? yüz üzerinden altmış iki, ne dersiniz?
Yüzde altmış iki, yüz üzerinden altmış iki. Yani şirketlere yüzde altmış ikilik güven.
Bence yüksek. Şirketlere güven çok yüksek.
Efendim?
Şirketlere güven çok yüksek.
Evet, şimdi bir sonraki slayda görüyoruz ki aslında bu yirmi altı ülkede yapılmış bir araştırma ve e, yani güvenin olduğu altmışın üstüne çıkarsa güvenilir diyorlar. E, elli ile elli dokuza göre Trust Barometre Edelman orta güven diyor, neutral, yani ne güveniyorum ne güvenmiyorum. Tabii ki kırk dokuzun altı çok kötü. Fakat burada altmışı geçen dört tane paydaştan sadece işletmeler, business. Bu sizi şaşırtabilir, pek çok kişiyi şaşırtıyor ama sivil toplum kuruluşlarına bile işletmelerden daha az güveniliyor. E, hükümetlere daha da az güveniliyor. Medya ile hükümetler de başa başa, e, başa baş yani e, neutral'da. Aslında biz hani Türkiye'de bir güven eksikliği falan diyoruz ama şuraya bakacak olursanız en aşağıda en az güvenen ülkeler, e, baktığımızda bunların en az güvenenler de Türkiye yok. Yani bizden de daha fazla güvensizlik duyan, kurumlara güvensizlik duyan işte Japonya, Kore, e, İspanya var mesela, şirketlere daha az güveniyorlar. Ee, yine Japonya, Güney Kore, yani sistematik olarak güvenin düşük olduğu e, ülkeler de var. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek, bunu nasıl depreme bağlayabiliriz? Yani tüketiciler aslında işletmelerden bayağı bir şeyler bekliyorlar ve özellikle kriz zamanlarında e, şirketler ve özellikle güçlü markalar adeta bir e, güven kaynağı olarak <clears throat> tüketicilerin tekrardan belirsizlik ve hep volatiliteden bahsettik ya, belirsizlik. Belirsizlik zamanlarında geri döndükleri bir bildiklik, bir e, tanıdık. Hani nasıl bir darda olunca bir tanıdığınıza gidersiniz? İşte bildik, bilindik, güvenilir markalarda o şekilde kriz zamanlarında yönelilen bir tanıdık gibi işlev görüyorlar. Demek ki yani güven çok önemli ve en çok güvenilen şey de e, işletmeler olduğuna göre e, biz depremde bunlara nasıl bir rol biçebiliriz, ne yapabiliriz? Önce bir e, Xsights'ın araştırmasından çıkan önemli bir iki bulguya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi depremden sonra tüketim alışkanlıklarım değişti, daha az tüketiyorum.
Yüzde altmış beş bunu söylemiş. Bu çok çok yüksek. Katılmayan sadece yüzde on dokuz ve kararsızlar. Yani yüzde altmış beşi hakikaten ben daha az tüketiyorum diyor. Peki neyi tüketecek? Daha az tükettiğinde nasıl seçecek? İşte burada yine güvendiği markalara bir yönelim görüyoruz. Bir de e, markaların, e, şirketlerin e, deprem sırasında yaptıklarının bir geri dönüşünü görüyoruz. E, tabii ki bunu hani biz e, Günseli Hanım biz konuşurken diyordu, bir elin yaptığını öbür elin bizim kültürümüzde görmemesi, bilmemesi lazım ama e, şirketlerin de paydaşlarına bir e, sorumluluğu ve e, harcamaların nereye gittiğini göstermeleri lazım. Bunun için de bir getirisini gösterebilmeleri lazım. Burada da şunu görüyoruz. Şundan sonraki iki soru da enteresan. Deprem bölgesine yardımları ile öne çıkan markaları daha çok tercih ediyorum. altmış iki ve daha çok e, o markalara bağlılığım arttı elli dokuz. Tabii bunda o sırada deprem anında orada olan ve olmayanlar arasında biraz fark var ama genel olarak bu yüzde altmış iki elli sekiz çok büyük. Diğer sorulara bakarsanız bu kadar yüksek oranlar görmüyorsunuz aşağıda. E, boş vakitlerimde gönüllü çalışacağım, e, birikim yapmanın gereksizliği falan yirmiler bandında. Demek ki altmışlar bandında bir e, ortalama e, oldukça önemli. E, bir de bir konuya daha e, değinmek istiyorum. Şimdi e, markaların deprem sırasında yaptıkları tüketicilerin aklında kalıyor ve onlar onu bir yere yazıyor. Çünkü o markalara daha çok güveniyorlar. Ama bir de bu işin e, çalışanlar üzerinde etkisi var. Yani deprem sırasında bir şeyler yapan, elini taşın altına koyan markaları, çalışanları da daha fazla güveniyor. Zaten güven bildiğiniz gibi bir güven üçgeni var. E, işletme, çalışan ve müşteriler. Çalışanları da elinizde tutmak için deprem ve afetlerde böyle zor zamanlarda yaptıklarınız çok önemli. Geçen hafta bir webinara katıldım. Müşteri ilişkileri yönetimi konusunda. Oradaki katılımcılarından bir enteresan bir şey paylaştı. Çok iyi bildiğimiz büyük bir şirkette, talent pool'da, yani en yukarıya hazırlanan e, ekipteki birisi işinden ayrılmış ve neden diye sorduklarında biz hep e, sosyal sorumluluk vesaire konuşuruz ama deprem sırasında çalıştığım şirketin pek bir şey yapmadığını gördüm. Eğer deprem sırasında bir şey yapmıyorsa benim şirketim ne zaman yapacak? Ben böyle bir yerde çalışmak istemiyorum deyip şirketinden ayrılanlar var. Şimdi bu üçgeni şirket ve markaların unutmaması lazım. Sizin bu sırada böyle zor zamanlarda, bu deprem olabilir, Covid olabilir, yaptıklarınız sadece tüketicilere değil, çalışanlarınızın da size güvenini ve güven üzerinden bağlılığını arttırıyor. Biz bunu Covid sırasında bir araştırma yaptım. Tam Covid'in başında hatırlarsınız markalar işte iyi günler geri gelecek ama bu Covid geçinceye kadar maskemizi takalım, sosyal mesafemize dikkat edelim diye bütün reklamlarında değişikliğe geçmişlerdi. Bu araştırmada şuna baktık. Eğer maske takın, sosyal mesafeyi koruyunu güvenilir marka söylediğinde bir Sağlık Bakanlığı kamu spotundan çok daha etkili oluyor. Ve kim üzerinde etkili oluyor? Özellikle Covid olmayacağına inananlar. Yani ben nasıl olsa hasta olmam, no bana bir şey olmaz diyenlere marka iletişimi daha fazla etki ediyor. Bu da Covid gibi bir kriz olarak düşünebiliriz Covid'i. Depremi de büyük bir kriz olarak düşündüğümüzde aslında güvenilir markaların yaptığı iletişimin bir Sağlık Bakanlığı'nın, bir bakanın çıkmasından çok daha etkileyici olduğunu gösteriyor. Yani bunlara büyük roller düşüyor. Hem Covid'de bunu gördük hem de depremde gördük. Peki bunu yine e, Xsights'ın araştırmasındaki bir takım sorulara bağladığımızda, o soruları şöyle bir kümelediğimde ben e, e, faktör analiziyle yaptığımda şöyle bir şey buldum. Bu on üç soru e, hani depremden sonra ne değişti, neyi farklı yapıyorsunuz? Üç, üç alt grupta e, görebildim. Bir tanesi erteleme, öteleme. Bu zaten başka ülkelerde yapılan çalışmalarda da görülüyor. Kriz zamanında, ekonomik kriz de olabilir. İnsanlar harcamalarını parası olsa bile, yani ekonomik olarak sizin gelirinizde bir düşüş olmasa bile, hocalarımızın söylediği psikolojik etkilerden dolayı tüketime bir erteleme, bir öteleme görüyoruz. Mesela Xsights'ın anketindeki sorulardan yatırımı, ev almayı, tatili öteledim. Siyasi partisini değiştiren de var ve daha fazla gönüllü olacağım diyen var. İkincisi markaya bağlılık ve bağlılıkla beraber tüketimi azaltma.
Bunda da deprem sırasında öne çıkan markalara bağlılık ve tercih ve daha az tüketim özelliği. E, iki bin on bir ve on üç sırasında Yunanistan bildiğiniz gibi iki bin sekiz finansal krizinden sonra çok e, uzun süreli bir ekonomik krize girdi. O sırada e, Yunanistan'daki e, KOBİ'lerle bir araştırma yapmıştım ve oradaki sonuçlar çok enteresan çıktı. Tabii ki kriz sırasında insanlar tüketimi azaltıyor. Aynı şeyi biz şimdi Türkiye'de de görüyoruz. Ekonomik krizlerde Türkiye'de de gördük. Fakat ucuz maldan ziyade kaliteli mala yöneliyor. Şimdi bu da aslında bizim normalde beklemediğimiz, hani daha ucuz alır. Hayır, çünkü ucuz malın riski daha büyük tüketici için. Onun için riski azalttığı hangi e, ürünler? İyi bildiği tanıdık markalar. Daha az alıyor, daha çok düşünerek alıyor ama tanıdığı, bildiği markalara yöneliyor. Ben de burada böyle bir şey bekliyorum. Tabii bu araştırmanın konusu bu değildi ama onu da yapabiliriz, ona da bakabiliriz. Yani krizden sonra alınan miktar ve marka, yönelilen markalar nasıl değişiyor diye. Ama ben e, başka ülkelerdeki araştırmalarımda gördüğümü burada da göreceğimize inanıyorum. O da daha az tüketecek ama daha bilindik, daha güvenilir, daha kaliteli markalara yönelim olacak. Bir de tabii ki bir grup var, o da tam tersi. Yani bu da çok enteresan. O da tam tersi, nasıl olsa gelecek çok karamsar, kötü. Niye e, tasarruf yapayım? Tasarruf yapmayayım, günümü yaşayayım. Ben aslında tüketimi arttıracağım. İşte o araba alacağım, işte yapmak istediklerimi yapacağım. Belki yarın öbür gün depremde ben de öleceğim. Buna biz e, literatürde mortality salience diyoruz. Yani sürekli ölüm kaygısıyla yaşama. Hani şeyde de gördük, ölmekten korkuyorum akrabalarımın. Bunun tabii e, ya böyle bir yöne yöneltiyor, çok tutumlu oluyoruz ya da tam tersi günü yaşıyoruz. Ee, araştırmalarda hemen hemen yarı yarıya gibi bize benzeyen, yani gelişmekte olan ülkelerde yüzde otuzu, yüzde kırkı bir yöne giderken e, biraz daha fazlası e, kısıyor ama iki grupta oldukça büyük. Daha fazla tüketimde görebiliriz. Ee, Bir de bu duygular, hisler, aslında hocalarım bundan bahsettiler ama bunları bir sadeleştirecek olursak, e, duygular, hisler nasıl değişti? Birincisi korku.
Yani sevdiklerini kaybetme, ölüm korkusu, deprem korkusu, gelecek korkusu yaptığım analizde bir arada kümeleniyor ve buna ben bir korku faktörü diyorum. İkincisi yılgınlık faktörü. Çabuk öfkelenmek, yor, sürekli yorgunluk, günlük işlerde zorlanmak, uyku kalitesi, kontrol edememe duygusu, bu bir yılgınlık. Bir de bir yalnızlık hissi de ayrı bir faktör olarak çıkıyor. Hani bu Türkiye'nin e, Hofstede e, modeline göre bir kolektivistik, yani çoğulcu bir kültürüz, evet. Ama bu kalabalığın içinde yine de belki de deprem gibi şeyler insanlarda bir de karmaşık, yani çok karmaşık e, yalnızlık duygusunun da ortaya çıkmasına sebebiyet verebiliyor. Hızlıca gidiyorum.
Hocam, hocam yüz on üç tane slide görüyorum.
Evet, Güzelim.
Onları anlatmayacaksınız değil mi?
Yok yok. Hayır hayır, üç tane. O hayır, bu bunu deprem deprem konusuna.
<laughs>
Benim ekonomik krizler araştırma konum da böyle upuzun bir, evet, yok yok.
Tamam. Evet, yüz on üç gördüm.
Hemen bitiriyorum.
Peki.
Kaç dakikadır?
Lütfen. Ee, aslında zamanı herkes aştı. Dolayısıyla adil davranıp e, sizin de bu üç slaytınızı hızlıca alalım.
Tamam.
Sonra da e, birlikte kapatalım isterim.
Tamam. Tamam. Tamam, oldu. Ee, şimdi e, evet, şöyle bir şey, yani bir önceki slaydıma bağlayacak olursam bu korku, yılgınlık, yaz, yalnızlık nasıl e, bir sonuç, tüketici davranışlarında nasıl bir sonuç gösteriyor? E, bunlarla bir başa çıkma arzusu var. Ama tabii e, kısa sürede yani ilk tepki tutumluluk oluyor veya söylediğimiz gibi harcamaları iyice arttırmak oluyor. Nasıl olsa yarın yok diye. Öbürü ise zaman içinde tüketici tepkileri iki yöne yöneliyor. Bazı tüketiciler yeni normal dediklerine alışıyor. Yani bu şu, tutumlu olayım, çevre, özellikle çevre duyarlılığı artabilir bu sırada depremden sonra. Sevdikleri şeylere bağlı kalmak, daha az tüketmek ve kalıcı tutumluluk. İkinci bir grupta demin bahsettiğim gibi tanıdık olana dönüş, yani önceki tanıdık davranışlarına dönüyor. Önceki markalar, e, politik partiler olabilir, kurumlar, davranışlar e, olabilir. E, Onu görüyoruz. Bir de ne kadar zamanda bu en eskiye dönülüyor? Yaklaşık dört senede bu tip krizlerin etkileri hemen hemen siliniyor. Yani bunu görüyoruz. Eğer hani büyük bir kriz, büyük bir şok, büyük bir şey daha olmazsa insanların hafızası ve tüketimdeki değişikliğin en uzun izlerinin kalma süresi de en fazla dört yıl olarak e, görüyoruz. E, sonuç olarak iki şeyi de değiştiğini görüyoruz tüketici davranışlarında. Bir tanesi ne kadar harcadıklarını değiştiriyorlar, ikincisi de neye harcadıklarını değiştiriyorlar. E, iki bin on birde yani e, Finansal krizden sonra yapılan bir araştırma şöyle buluyor. E, tüketim harcamalarını azaltıyorlar. Tüketim gelirden daha fazla düşüyor. Yani şunu demek istiyorum, geliri azalmayanlar bile tüketimi azaltıyor. Çünkü onun doğru olduğunu, doğru davranışın o olduğuna inanıyorlar. Onun için de gelirden bağımsız olarak tüketim daha fazla düşüyor. Temkin olarak tasarruf bizim gibi ülkelerde e, çok az para gelir olsa bile bir miktarını kenara atıyorlar. Mesela kuyumcularla konuşursanız depremden sonra altın almanın, tabii belki hocalarımız bunu anlatır, belki başka yatırım araçlarına güven azaldı onun için, ama yine de altın yatırım olarak altının arttığını görüyoruz. Daha az tüket, daha fazla tasarruf yap. İkincisinde de neye parayı harcadıklarını değiştiriyorlar. O da dayanıklı bizim gibi, yani Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler, gelişmiş ülkelerden fark gösteriyor. Ee, bizim gibi ülkeler dayanıklı ve yarı dayanıklı mallardan dayanıksız, yani hızlı tüketim ürünlerine, yeme içme, sigara, ısınma, elektrik, e, e, tamirat, ulaşım gibi kategorilere harcamalarını kaydırıyorlar. Evet, sonuç olarak e, yani markalara düşen görev büyük. Bu markaların burada yaptıkları hem toplumsal bir fayda ama aynı zamanda güven üzerinden hem tüketicilerine hem de çalışanlarına gönderebilecekleri çok güzel bir mesaj. Ee, gelecekte de bu konuda aktif olarak çalışmalarının e, ektiklerine faydaları biçeceklerine inanıyorum.